Yalnızlık duygusu üzerine konuşmaya devam. İki durak arası çay molası, hoş geldin. Zaman zaman yalnızlık duygusu hissediyoruz. Peki bunun sebebi ne? Anlaşılamamak duygusu. Anlaşılamadığımızı düşünüyoruz, öyle hissediyoruz. Etrafımızda birçok insan olsa da bu duygu içerisinde buluyoruz kendimizi. Çünkü insan eşsiz bir varlık. Farklı düşünce, duygulara ve yaratılışa sahip. Farklı bir farkındalığa sahip. Herkes aynı farkındalıkta değil. Evet, bunları kabul etmen gerekiyor. Bir insanın bir insana yapabileceği en güzel şey birbirine tanıklık etmesi aslında. Yani birbirini yargılamadan, eleştirmeden anlamaya çalışması ve ben seni görüyorum, senin farkındayım, senin tanığınım mesajını vermesi. Bu ihtiyacı insanın çocuklukta başlıyor. Bir çocuk bir şeylerle uğraşırken bir gözü annesinde babasında oluyor. Acaba beni görüyorlar mı? Acaba beni fark ettiler mi? Acaba yaptığım, yapacağım şeyleri görüyorlar mı, görecekler mi? Hep bunun çabasındadır çocuk. Tanıklık edilmesini ister. Annesi babası gider, çocuğa yardım etmek ister. Çocuk istemez. Hayır, ben yapacağım. Ama bir gözü de onlardadır. Kendisi yapmak ister, kendisi var olmak ister. Ama varlığını da annesinin babasının tanıklığıyla ispat etmeye çalışır. İşte böyle. Çocuklukta başlayan bu mekanizma yetişkinlikte de devam ediyor. Peki dışarıdan gelecek bu tanıklık, bu onay ihtiyacı nasıl azaltılır? Yok etmeye çalışmıyoruz. Biz sosyal varlıklarız. Doğamızı inkar edemeyiz. Ama daha az bağımlı olmak için bu onaya, bu tanıklığa ne yapabiliriz? Kendi tanıklığımızı keşfetmeliyiz. Kendimizin farkında olmalıyız. Ne yaptığımızın, neler yapabileceğimizin farkında olmalıyız. İşte bunu yapabilirsek eğer, kendi tanığımız olabilirsek, kendimizin farkına varabilirsek buna daha az ihtiyaç duyacağız. Sen sana tanık olacaksın. Sen senin farkında olacaksın. İşte bunu yapabilirsen, kendi tanıklığının tadını alabilirsen daha az etraftaki insanların onayına, tanıklığına ihtiyaç duyacaksın. Her zaman sana şunu söylüyorum. Bir şeyi yapabilmek, bir şeyi başarabilmek, yüzde yüz bir başarı sağlamak anlamına gelmiyor. Yani bir şeyi on kere yapıyorsan bir yanlışı, bunu sekize çekmek de bir başarıdır. Sana her zaman bunu söylüyorum. Yani sen kendinden çok büyük şeyler bekleme. Sen dürtüsel, hormonsal bir vücutta bilinçli bir benliği olan varlıksın. Sen insansın. yüzde yüz kontrolü beklemek yanlış bir beklenti. Bu dediklerimi bir düşün. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.